Merhaba değerli arkadaşlarım, sevgili hocalarım. Umarım iyisinizdir. Yine başka ve çok güzel ve aynı zamanda çok önemli bir konuyla karşınızdayım. Belki videonun ismi biraz sizin için e, karışık, komplike ve zor gelmiş olabilir ama kulağınıza aşina bu e, söylediğim şeyler. E, hypertrophy e, hakkında ve kas ve hücrelerin stres üzerinde biraz konuşacağız. Aslında çok önemli bir konu. Bence hem natürel çalışanlar hem steroid ve ilaç ve peptide vesaire kullanan arkadaşlar buna çok dikkat etmeli. Ee, siz de videonun sonuna kadar izleyin. Eminim çok güzel detaylar ve çok güzel bilgiler edineceksiniz ve çok önemli şeyler var aslında bunlar. Eğer e, kendinizi büyütmek istiyorsanız kas olarak e, ve e, yanlış yapmak istemiyorsanız bu yolda bence bunları çok iyi şekilde anlamanız ve bilmeniz gerekiyor. Şimdi biz vücut geliştirmede e, ilk hedefimiz ne? Kasların büyümesi. Yani biz kasa ve hücrelere, aslında kasa değil, oradaki hücrelere e, kemik, kemiğe bağlı olan kasların hücrelerine stres yaşatıp ve o stres sonucunda e, bu kasların büyümesini sağlamak istiyoruz aslında. Ama bu stres her zaman iyi gitmeyebilir. E, onların hakkında konuşacağız. E, o yüzden dikkat etmeniz gereken şeyler var e, burada. E, videonun e, başından ortasına kadar e, ben bu fotoğrafı koyacağım buraya. Burada göreceksiniz. E, onun üzerinden anlatacağım e, olayı. Biz bunu daha önce de anlatmıştım. Çok basit bir şekilde anlatmıştım size. Kası büyütmek istiyoruz. Biliyorsunuz vücut çok zeki bir sistem. Siz gelip ağırlık kaldırıyorsunuz. Ağırlık kaldırdığınız zaman eğer o ağırlık sizin gücünüzün üstündeyse vücut strese gider, strese girer, girer. Ve o stres sonucunda beyin e, emir verir kaslara. Der ki abi sen yapamıyorsun, bu ağırlığı kaldıramıyorsun. O yüzden kendini büyüt. Şimdi bu büyüme hücrelerde nasıl olur? Biz sadece skeletal muscle, yani kemiklere bağlı olan kasların üzerinde konuşacağız. Çünkü bu bunların bazıları diğer e, kasların üzerinde yaşanmayabilir. Özellikle kardiyak e, yani kardiyovasküler sistemini e, yöneten e, kaslarda bu e, olmayabilir. O yüzden biz bu taraf hakkında konuşacağız. Yani e, ihtiyacımız olan ve önem verdiğimiz e, kas, e, kemiklere bağlı olan kasların üzerinde. Dedik ki şimdi biz hücreye stresi verdik. Bu stres sonucunda iki tane şey olur. Ya o hücre Ölüme doğru gider. Yani yapamaz, o ağırlığı kaldıramaz ve ölüme doğru gider, kendini bırakmaya doğru gider ki orada da başka bir sonuçlar yaşanır. Onu da anlatacağım detaylı şekilde. Ya da o stresi kaldırıp ama kendini ona adapte etmeye çalışır. Yani adaptation dediğimiz adaptasyon süreci yaşar. Bu adaptasyon süreci kaç şekilde olur? Yani her zaman da iyi gitmeyebilir. Bunu da bilincinde olun. Şimdi e, adaptasyon süreci kaç şekilde olur? Biri atrofidir, biri hipertrofidir, e, biri e, hyper, e, hyperplazyadır, biri de megaplazyadır. Hepsini detaylı şekilde anlatacağım. Atrofi zaten isminden belli. Siz o kasa, e, o hücreye stres verirsiniz. O stres sonucunda e, kas kendi yapamaz, verdiğiniz stresi yönetemez ve oradaki hücreleri küçültmeye başlar ki bir daha kaldıramazsınız. Yani onu, onu e, o işi yapmaya doğru gitmeyesiniz diye söyledim size. Zeki, vücudunuz aşırı derecede zeki bir sistem. O yüzden bakın, siz eğer natürel çalışıyorsanız, bunu daha önce antrenman sistemlerinde de bahsetmiştim. Artık gidip de üç dört saat antrenman yapma dönemi bitti. Çünkü her şey bilimsel olarak e, açıklandı ve bu böyle olmaz diye söylendi ve e, araştırmalar bunların hepsini gösterdi. E, biz kaz, özellikle natürel arkadaşlar buna çok dikkat etmesi gerekiyor. E, siz zaten vücudunuza e, bir ilaç sokmuyorsunuz. Yani vücudunuz çok aşırı e, güçlü bir e, şekilde çalışmıyor. Gelip de onun üzerine e, aşırı derecede bir stres verip e, ve o stresi yönet, yönetemeyecek bir hale sokup, yani ilaçlar kullanmayıp, supplementler kullanmayıp, doğru beslenmeyip, iyi uyku almayıp, iyi dinlenmeyip e, bu e, şeyleri vücudunuza sağlıyorsanız vücut der ki ben yapamıyorum, bu enerjiyi sağlayamıyorum. O zaman ben bu kası daha fazla küçülteyim ki bu ener- bu stres yönetimini farklı bir şekilde yapayım. Yani sen bunu kaldırama ve ben enerjimi başka şeylere harcayayım. Atrofi, yani fotoğrafta da görüyorsunuz, normal hücreler daha fazla küçülür. Yani oradaki sarkomerler, hücrenin içindeki şeyler, işte D N A'dır vesaire, çok fazla bilimsel konuşmak da istemiyorum. Kendini küçültmeye doğru götürür. Natural arkadaşlar buna çok dikkat etsin. Antrenman süreci ya da tekrarlar, setler vesaire çok önemli değil. Açılar önemli eğer iyi büyütmek istiyorsanız kendinizi.
Ve antrenmanın şiddeti önemli. Yani siz gidip de otuz dakikada kendinize, ki bununla ilgili ilerideki zamanlarda kendi üzerimde deneyip video çekip her şeyi detaylı şekilde size göstereceğim. Yani günde yirmi dakika antrenmanla nasıl büyürsünüz? Çok küçük supplementlerle ve küçük dozajlarla nasıl büyütür? Gerek yok yani gidip de bir saat kendinizi yormaya. Harika bir vücuttan bahsediyorum bunu. Çünkü daha önceden yaptım ve bunu video olarak da size göstereceğim. E, antrenmanın şiddeti önemli. Yani gidip de siz otuz dakikada da kırk dakikada da o şiddeti vücudunuza yaratabilirsiniz ve yaşatabilirsiniz ve onunla ilgili verim alabilirsiniz. Gerek yok gidip iki saat, yani gördüğüm var üç saat kendini e, heba eden ve e, yani yaşları da çok düşük olan on beş, on, yirmi daha büyüme çağında olan e, kişiler var. Geliyor iki üç saat günde iki kere antrenman yapıyor. Sonra tabii ki boy uzaması falan her şeyde duruyor o bunları yaptığınız takdirde ve sonra vücut geliştirme kötü e, hale geliyor. Kötü bir spor haline geliyor. İşte boy uzamasını durdurdu. Bu bütün sporlarda böyle. Yani siz eğer dövüş sanatları yapıyorsanız, güreş yapıyorsanız, ağırlık kaldırıyorsanız, lift, power lift çalışıyorsanız, crossfit yapıyorsanız, yüzücüyseniz hiç fark etmiyor. Siz eğer o yaşta, büyüme çağındaki yaşta gelip kendinize aşırı derecede bir strese soktuğunuz takdirde vücut gelip sizin büyümenize, büyümenize verecek, boy uzamasına verecek enerjiyi getirip sizin kaslarınızdaki ve orada yaptığınız e, aktivitenin, aktivitenin enerjisini sağlamakta harcar. Ne kas büyümesi yaşarsınız, ne boy uzaması yaşarsınız ki kaldı. E, eğer bunları iyi yönetirseniz hatta boy uzamasına da yardımcı olur. Yani gelip küçük bir şiddetle vücudu atrofiye yönlendirecek şeyler yapmayıp e, küçük bir şiddetle kendinizi e, sporunuzu yapıp ve e, atrofiyi önleyebilirsiniz. Buna çok özellikle natürel arkadaşlar, çalışan arkadaşlar buna çok dikkat etsin. Atrofiye götürmeyin kendinizi. Şimdi gelelim atrofiden, küçülmekten bahsettik. Ee, onu bitirelim. Şimdi gelelim büyüme fazına. Bizim e, büyümekte iki tane e, yani megaplajayı da bırakın, o farklı bir şey, onu da anlatacağım size. Bizim kaslar hücre, yani kas hücrelerini büyüme, büyütmekte iki tane yöntemimiz var. Biri hyperplasia, biri hypertrofi. Hyperplasia nedir? Ee, gelir, siz, fotoğrafta da görüyorsunuz. Dört tane hücreniz var, dört tane kas fibreniz var. Ee, yapamıyor vücut. Geliyor diyor ki bu hücre, fibrelerin sayısını çoğaltayım. Bu hücreleri çoğaltayım sizin vücudunuzda.
Tabii ki bunun e, yani bundan kaynaklı hem güç kazanırsınız hem kas büyümesi yaşarsınız. Yani orada eğer dört tane tel varsa o dört tane sekiz taneye dönüşür ve daha fazla orada büyüme yaşarsınız. Ki kaldı bunu da hem steroidler yapar hem peptidler yapar. Ee, ve hyperplasia en fazla çok yani vücudunuz buna izin vermez. Myostatin diye hormonlar var. Vücudunuz yani e, fascia var. Bunlar gelir, söylediğim gibi vücut hem zeki bir sistem hem tembel bir sistem. Yani gelip de kas, e, çok fazla kası da sevmez vücudunuz. Kendini rahat tutmaya çalışır. E, onu izin vermez. Ama siz bazı peptidlerle, bazı steroidlerle bunu, bunun enerjisini sağladığınız zaman da vücut gelir, izin verir, der ki abi yapabiliyorum, o zaman büyütür. En sık, fazla sıkıntı yaşanan şey de kürlerden sonra abi ben kilo aldım on kilo, aynı şekilde on kilo verdim ya da hatta on iki kilo verdim. Tabii ki verirsin. Yani sen vücuda veriyorsun enerjiyi, vücut yapabiliyor, büyütüyor kendini ve sonradan onları birden çekip doğru P C T yapmayıp, e, bunu da her zaman söylerim, önemli olan kür değil. Kürü beş yaşındaki çocuk da yapar büyür, yetmiş seksen yaşındaki insan da yapar büyür. Ama önemli olan o büyümeyi vücudunuza sabitlemek. E, ki bu da P C T döneminde ve orada yapacağınız, vücudunuza vereceğiniz, e, işte akıllıca, e, yapacağınız o dönemde yaşanır. E, söylediğim gibi steroidler bunu yaşatır size, e, peptidlerle yaşır, yaşatır size bu hyperplasia'yı. Ama burada bir tane sıkıntı var. Hyperplasia e, bir kademe arttığı zaman, ki bu da bir büyümedir. Yani hyperplasia'nın bir üst seviyesi displazia'dır. Ki burada mesela diyelim ki dört tane hyperplasia'da dört tane e, fibr sekiz, dört tane hücre e, sekiz olduğu zaman displasia'da bu sekiz, mesela dört tane on altı tane olur. Burada bir sıkıntı var. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle kür e, kullanan arkadaşlar. Displazia'nın bir sonraki seviyesi kanser. Yani e, bu hücreler çoğalır. Artık vücut onu kontrol edemez. Bu kendi başına çoğalmaya başlar ve orada artık bir kanser e, vakası yaşayabilirsiniz. Ki bunun da yöntemleri var. İlk önce kesinlikle her zaman e, çalıştığınız zaman buna çok dikkat edin. E, kesinlikle tahliller altında ilerleyin ki anlayın. Eğer bir şey olacaksa ilk seviyelerde anlat, anlayın. Bir tane video, bir tane yöntem daha var. Ben daha önce video yapmıştım. Çok fazla ilgi görmedi maalesef. E, ama çok önemli bir şey. Burada da onu e, kart olarak koyuyorum videonun üstünde. Kesinlikle izleyin. E, stretching.
Siz stretching yaptığınız zaman, bu fibleri açtığınız zaman bunlar birbirinin üstüne binip kansere yol açan, e, yani displazyadan sonra kansere yol açan şeyleri durdurur. Stretching çok önemli. Özellikle eğer reformer e, vesaire yapabiliyorsanız, kesinlikle şansınız varsa haftada bir kere, iki kere kesinlikle yapın. Hem büyüme, daha fazla büyümenize sebep olur, hem kansere yol açan o displazyadan sonraki seviyeyi e, durdurmuş olursunuz en azından. Buna da çok dikkat edin hyperplaziyada. Gelelim hipertrofiye. Hipertrofide iki tane yine e, nasıl söyleyeyim, iki, iki tane dal var. Biri e, kuvvete, dayanıklılığa ve kondisyona e, yöneliktir. Biri büyümeye yöneliktir ki bunu bazen karıştırıyorlar arkadaşlarımız. Ee, bir tane sarkoplazmik hipertrofi var. Bir tane myofibril hipertrofi var. Nasıl oluyor? Myofibril e, daha fazla güç, kondisyon e, yöneliktir. Oradaki hücre hiçbir şekilde büyümez. Sadece içindeki sarkomerler e, çoğalmaya başlar ve o çoğalmalar hücrenin içinde, fotoğrafta da görüyorsunuz, e, koyacağım onu da, e, büyüdüğü için o sizin kasınız daha fazla güçlenir. Yani görmüşsünüzdür eminim. Bir tane adam gelir, benim hatta bir tane arkadaşım vardı, kendi başıma geleni söyleyeyim. E, kolları <laughs> yemin ederim benim üç parmağım kadardı. Ama üç kişi bunun bileğini e, yere vuramazdık. Yani o kadar güçlüydü. E, bu yani bu büyümekle alakası olmayan bir şey. Yani oradaki hücrelerin içindeki sarkomerler o kadar fazla ki e, o fibler aşırı derecede güç kazanıyor. Bu bunu aklınızda tutun. E, bunu da söylediğim gibi e, antrenmanlarla e, ve high intensity high intensity dediğimiz e, aşırı derecede şiddetli antrenmanlarla, kondisyon dayanıklı antrenmanla e, yaşatabilirsiniz. Kaslarınıza öğretebilirsiniz bunu. Bir e, şey de e, yani bir e, burada önemli olan bir şey daha da sizin genetiğiniz. Bazılarının genetiği kasları o şekilde üretilmiş, bazılarınki e, büyümeye yönelik. Yani bazılarınki güç, bazılarınki büyümeye yönelik. E, Allah vergisi, o da artık aileden gelen ve genetik olan bir şey. Gelelim e, sarkoplazmik büyümeye. Sarkoplazmik büyümede sizin sarkomerleriniz hiçbir şekilde değiş, değişmez. Ki en önemli şey, eğer dikkat ederseniz yarışmacılar yarışmadan önce yükleme yaptıkları zaman e, bu olayı kullanırlar. Kasın içine çektikleri, yani sarkomerlerin sayısı aynı hücrelerin içinde ama oraya e, sokulan beslenme, karbonhidrat ve su oranı o kadar yükseliyor ki o hücreyi büyütmeye çalışıyor. Yükleme olayı da antrenman, e, yarışmadan önce buna dayanıklı yapılıyor.
Bu da e, yani oradaki sarkomerler çoğalmıyor. Sadece boyut olarak, size olarak büyüyorlar ve hücrenin büyümesine sebep oluyorlar. Bunu da söylediğim gibi şiddet, steroidler ve peptidler her, hepsi buna yardımcı olabilir ve özellikle hormonal denge, vücudunuzdaki hormonal denge, insülin e, videosunda da bundan bahsetmiştim. Reseptör açılır, hormonlar ki bunu daha çok daha iyi yapar. E, oturur hücrenin üzerinde, kapıları açar ve oraya gıdaları yükler ve o hücrenin büyümesini sağlar ki bu steroidlerde vesairede olur. Yani bir tane arkadaşımız, e, çok ünlü bir hocamız <laughs> maalesef bu konuda bir tane paylaşım yapmıştı. Steroidler büyütme yaşamaz, uyku yaşatır vesaire falan. E, bunları bilmeniz çok önemli. Gelelim metaplajyaya. Metaplajya çok farklı bir şey. Bunu da bilmenizi isterim. E, oradaki hücrenin, e, yani oradaki hücre kendi işlemini yapamaz. Vücut gelir bu hücreyi şeklini değiştirip başka bir hücreyle o stresi e, kaldırabilecek ki bu da büyümeye e, yol açabilir çünkü oradaki hücreler de çoğalabilir. E, oradaki hücreyi başka hücrelerle değiştirir. Bu nasıl? Mesela bir misal yap, e, size vereyim. Midedeki mesela diyelim ki midenin etrafındaki hücreler biliyorsunuz bu e, midedeki asidi e, dışarıya sızmasını engellerler. E, eğer orada bir sıkıntı yaşanırsa o hücreyi e, devreden çıkartıp baş, başka hücre yerine koyar. Eğer yapamazsa bu söylediğim e, yani stresi kaldırmama olayı, eğer kaldıramazsa ölmeye doğru gider. Vücut onu kaldırıp başka bir şey koyar onun yerine. Başka bir hücre, o stresi kaldırabilecek bir hücre koyar yerine. Ve o şekilde o stresi yönetir. Ee, bu ölüm şekli de bu şekilde olur. Yani kas strese girdiği an ölüme doğru gider. Bunu da anlatayım size ki bu e, megaplajiye e, çok yakın bir şey. Kas, e, hücre ölmeye doğru gittiği zaman iki tane yolu var. Ya kendini kurtaracak, söylediğim gibi yerini değiştirecek ya da e, onaracak, vücut onu geri getirecek sisteme. Ya eğer yapamazsa vücut onu tamamen öldürür. Apoptosis dediğimiz, e, apoptosis dediğimiz ve nekrosis dediğimiz yöntemler var. İşte öldürme yöntemleri onlar. Her biri farklı. Bir de, biri ö, e, nekrosis ödeme yol açar. Vücudunuzdaki bazen bu özellikle iğne kullandığınız zaman olan bir şey. Yani oradaki hücreleri öldürüyorsunuz. O hücreler nekrosis şeyi yaşadığı zaman, kendini bıraktığı zaman içindeki işte e, bir, bir şey vardı, onun ismini unuttum ben. E, kendi içindeki D N A'yı vesaireyi bıraktığı zaman lizozom e, aklıma geldi. Lizozomları vesaireyi bıraktığı zaman orada ödeme yol açabilir. E, bu da olabilir yani eğer iğne yapıp ve ödem yaşıyorsanız e, o sıkıntıdan olabilir. Apoptosis komple o gelir, o hücreyi, e, hücreden çıkan şeyleri alıp e, ve vücuttan def eder. E, bu da bu şekilde olur. Yani şöyle bir toparlayalım e, arkadaşlar. Kasa stres verdiğiniz zaman iki tane yolu var. Ya stresi kaldırır, e, küçülmeye doğru gider ya büyümeye doğru gider. Hücreleri çoğaltır ya da hücredeki size'ı büyütür. Ya o stresi kaldıramaz, ölmeye doğru gider. Eğer orada da iki tane yolu var. Ya geri döner, vücut onu onarmaya çalışır, geri döner. E, geri döndüğü zaman da başka bir hücreyle yeri değişebilir. E, eğer o stresi kaldırmayabilirse ve geri döndürülemezse onu vücut öldürür. Ee, öldürme şekli de iki türlü vardır. Ee, ya komple o hücre kendini bırakır, ödeme yol açır sizin vücudunuzda, vücut ona saldırmaya başlar. Ya da söylediğimiz gibi apoptis, apoptosis dediğimiz yöntemle gelip oradaki o hücreden çıkan şeyleri vücut alıp kullanır ya veya def eder. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. <clears throat> Bilginiz olsun. Ee, yani söylediğim gibi şiddet, e, şiddetli antrenman yaptığınız zaman buna dikkat edin. Hedefiniz ne? Yani kondisyon mu, kas büyümesi mi? Eğer kas büyümesi ise kendinizi heba etmeyin. Tabii ki steroid kullanan arkadaşlar da bu biraz farklı çalışır. Yani vücut çok yüksek boyutta çalıştığı için e, ve vücutta enerji olduğu için e, bunu sağlar ve kas hücreleri büyümeye başlar. Ama olmadığı zaman sıkıntılar yaşatı, yaşatabilir size. Büyümek yerine çok daha küçülmeye yönelik gidersiniz ve neden ilerlemiyorum dersiniz. Yani eğer vücudunuz ilerlemiyorsa bu söylediğim şeylere dikkat, dikkat edin. Yani o stresi yönetecek enerjiyi vücudunuza sağlayın çok basit bir şekilde. Umarım bu videoda işinize yaramıştır. E, aklıma gelen her şeyi söyledim bu konuyla ilgili. E, çok steroid hakkında, hakkında konuştuk. Biraz da fizyoloji <laughs> hakkında konuşalım dedim. E, aslında çok önemli şeyler var bunun içinde. E, umarım işinize yaramıştır. Eğer aklınıza takılan bir soru ve bir detay varsa lütfen videonun altında yazın. Elimden geldiği kadarıyla cevaplayacağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.